Bilgisayarın gerçek anlamda mucidi olarak tarihe geçen Charles Babbage, bin yedi yüz doksan birde Londra'da dünyaya gelmiştir. İngiliz matematiği ve bilime duyduğu tutku genç yaşlarda şekillenmiştir. O dönemde karmaşık hesaplama tablolarının hatalı hazırlanmasının çözülmesi için arayışa girmiştir. bin sekiz yüz yirmi ikide fark makinesini tasarlayarak mekanik hesaplamada bir devrim yaratmıştır. Ancak esas dönüm noktası bin sekiz yüz otuz yedide analitik makine fikrini geliştirmesidir. Bu makine günümüz bilgisayarlarının ilk mimari temellerini oluşturmuş, işlem birimi, hafıza, giriş çıkış ve programlanabilir delikli kartlar barındırmıştır. Ada Lovelace ile yürüttüğü işbirliği ilk algoritmanın yazılmasıyla bilgisayar biliminin doğuşunu sağlamıştır. Projeleri tamamlanamamış olsa dahi Babbage'ın vizyonu ve öngörüsü modern bilgisayar çağının gelişimini mümkün kılmıştır.